Selam arkadaşlar, benim adım Alp. Bugün sizlerle Nörf X çarpı bir şey bir şey açacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir Nerf'ümüz var. Öyle buradan çekiyorsunuz. Allah. Bırakıyorsunuz. İçinde sekiz mermisi var. Şöyle gör, görebilirsiniz. Ee, üç tane atıyor. Aa, dönüyormuş. Galiba bir tane atıyor. Ee, e, bu seri var, böyle açamadık çok fazla. Şöyle gördüğünüz gibi bu bizimki şu galiba. Yok, bu. Değil mi? Bu. Biz artık tüfek falan almayı düşünüyoruz. Açalım mı? Hadi açalım. Ee, sonra şunu da unuttum. Bunları vuracağız hedefe. Arkadaşlar babam şu anda kamerada, onu bir yere sabitleyip yapacağız. Şöyle açıyorum ve bıçağımızla. Aa, kolaymış aslında açması. Şimdi bunu çıkartması da var ya. Nerede teli var bunun? Başlat. Evet. Şuradan yırtacağım artık. Bir şey yapacak bir şey yok. Allah. Allah. Bir yer ha. Şey, silah mermileri çıktı, şöyle göstereyim. Ha, gel şurada var bir tane. Kesilmiyor. Allah, baba kessene. Kesem Kesemediğim için babama verdim. Şu an kendisi kesiyor, evet. Bir tane daha var ondan galiba. Ha, çıktı. Dur dur, onu ben yaparım. Az. Evet. Şimdi nerfimizi çıkarttık. Şöyle göstereyim. Hemen bunu bir kenara koyuyorum. Ve mermilerimizi açmaya başlıyorum. Ha, bir tanesi çıktı. Şöyle yerleştiriyorum hemen. Bir tanesi daha çıkmış. Çok acıtıyor yani bunun mermileri. Bunu da söyleyeyim. İçinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bu. Evet, ilk atışımı deneyeceğim böyle bir tane. Evet. Allah. Ben ateş etmedim. Vurmuyor.
Vurmuyor. Evet. Yanlış yapmışız biz. Vurmuyor. Bozuk çıktı. Çok sert atıyor. Bir tane deniyorum. Tamam. Şimdi ben şunları bir alayım. Şu şey çekerken gitti bu mermi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi hedefleri dizdik. Biz bir tane deneme yaptık. Felaket bir şekilde vuruyor. Hmm, vurduğumu da çok can acıtıyor. Bunu da söyleyeyim. Çekiyorum, çok uzağa gidiyor. E, tüfek kadar şey var yani. Şöyle bir tane atacağız şimdi. Evet, atıyorum. İlk, ilk üç ben. Ha bu arada şunu unutmadan söyleyeyim. Üç ben atacağım. Üç babam atacak. Evet.
Çok iyi atış.
Evet. Döndürüyorsun. Çekiyorsun. O bunu mermi şey yapmadan. Bu elimden kaçtı. Evet, şimdi babamınkileri dolduruyorum. O sırada şunları da toplarız. Ha. Baba. Ah,
Evet. Şimdi hedefimi orta kata alıyorum. Evet, ilk koymada biraz daha attık tabii. Ee, şu yerde yatanı vurursam...
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi var ve bir tanesi iç içe girmiş, onu saymadım o yüzden. Bir saydım onu.
Bak şimdi şu yerde yatandan dört tane indireceğim.
Biri gitti.
Evet.
Yalnız şöyle göster görüyorsanız mermi bardağın içinde.
Artık göremiyorsunuz çünkü onları uçurdum sayın seyirciler. Bu işi fena yapıyorum ya. Resmen Nerf için yaratılmışım. <laughs> Evet.
Bir dakika yirmi beş dakika sonra video otomatik kapanıyor bu.
Eyvallah, görüşürüz. Bir daha bir daha bekleriz canım. Bundan bu işi bitiririm ben. Aa, üzdü.
<laughs> Onları atamaz inşallah.
Üzdü. Üzdü. Son mermi son bardak. İçine sokacağım ve içinden öyle düşüreceğim. İşte bu. Yapacağım derse yapar.
Bir Evet. Şöyle ben çok iyi atıyorum da.
Tamam at, istediğin gibi at. Nasıl kendini rahat hissediyorsan.
Gitmedi bu.
Gitti de geri geldi. Nereye gitmedi? Ta perdeden geri geldi.
<laughs> Oha.
O bir tane eksiğin vardı ya, işte onu tamamladın şimdi.
Babasını. Şöyle netleştireyim size.
Bakıyoruz. Tekrar deniyoruz. Ateş. Bu işte gördüğünüz gibi patlattı.
Uf, fena vurdu. Bir mermin daha var.
Şimdi hangisini vuruyorum? En solda tek kalan var ya, onu vuruyorum arkadaşlar. Affetmiyor, görüyorsunuz.
Üf. Bir dakika, hem toplayalım hem mermileri toplayacağız, bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Bende mermi var burada.
Hop hop hop, herkes üç tane atıyor.
E tamam, hedefi uçurayım, ne var yani?
Hayır hayır hayır, herkes üç tane atıyor.
Ya ne olur? Ya üç tane kaldı benim.
Hayır bana ne?
Üç tane kalmış orada.
Ya uf baba ya.
Mermimizi görüyorsunuz. Ve pompe.
Haksızlık var, ben de altı tane mermi atacağım.
Sıkıntı yok, atarsın.
Vurdu. Bir tanesi gitti.
Uuu, delik dekiş. Peki sana bir... Oha, arkadakini vurdum.
<laughs>
Şimdi sana bir şey söylüyorum. altı tane mermi ile, tamam mı?
Bak ya. Yedi mermi vuruyor.
altı tane mermi ile masadakilerin hepsini boşaltman gerekiyor. Boşaltamazsan kazanamıyorsun.
Yedi mermiyle.
Ben şu an yedi mermi attım. Bir tane orada kaldı. Kazanamadım. Tamam mı?
Tamam.
Vurmak bir önemli değil. Masada hiç kalmayacak.
Tamam.
Yarışmamız bu.
Al sen bunu durduruyorum. Dur bir dakika, önce şunu yapalım.
Kayıttayız şu an.
Ne, kayıtta mıyız?
Evet, biz doğal çekimler yapıyoruz arkadaşlar. Montaj falan yok. Böyle ev haliyle, aşortmanla, çorapla dağınık videolar çekmeyi seviyoruz. Atışları yaptık. Şimdi oyunda bir değişikliğe gittik.
Allah.
Tabi avize bize lazım Alpçim.
<laughs>
Kırmayalım onu. Oyunda bir değişikliğe gittik. Vuran kazanmıyor arkadaşlar artık. Sehpadaki tüm hedefleri düşürenler kazanıyor. Yani bu sehpanın üzerinde hiç hedef kalmayacak. Oyunumuzun kuralı bu. Bir tane vurdun bir şey değiştirmez. İki tane vurdun bir şey değiştirmez. yedi mermi hakkımız var. yedi mermi ile on tane bardağı masadan kaldırmamız gerekiyor.
Zaten üç tanesi burada. Dört tanesini buraya koyuyorsunuz. İyi oluyor. Bir de bunu böyle bir tanesi boşaldı. Otomatik kendisi dönmüyor. Siz buradan döndürüyorsunuz. Mesela bunu diyelim vurdum mesela. Göstereyim, şöyle bir tane vurayım. Diyelim bunu vurdunuz. Dönmüyor. Kendisi böyle çeviriyorsunuz. Çekiyorsunuz, öyle atıyorsunuz bunda. Ha bir de e, mermiler tam buraya gelmesi lazım. Böyle gelirse bakın vurmuyor.
Bardakları devam etmeyeceksin babacığım. Kapıcıyı mı çağırayım desin.
Ya bir dakika, mermi kaçtı. Allah. Bir dakika, mermiyi alayım. Bir, bir mermi kayıp. Sekiz mermiydi de biz bir tanesini denemede kaybettik.
Şunu da şuraya koyduk. Sen de şuraya. Sen de şuraya. Bir mermi yok.
Evet, hedefi dizdik arkadaşlar.
Bir mermi yoktur da. Tamam.
Görüyorsunuz toplamda on adet bardak var. Ama yedi adet mermi hakkımız var. yedi mermi ile sehpanın üzerinde hiç hedef bırakmayan kazanır.
Baba, yardıma gelir misin? Lütfen. Evet arkadaşlar başladık.
Ee,
Tabii şey <laughs> mermi çıkmadı dur.
tamam, bu sayılmadı.
Allah, elimi vurdum, haksızlık. Mermiye daha değmedim bile ben bu.
Tamam Alp'cim, sayılmıyor.
Haksızlık.
Hedef şu anda odaklandım. Görüyoruz. İzleyiciler şu an takip ediyor. Oo.
<laughs>
Ama işin zor. O yan yatanları nasıl indireceksin? Tamam, hepsini yıktın ama. Ah, bir tane de boşa gitti.
Bu gitmedi.
İşin zor. Tamam, vurmuş olabilirsin.
E bu boşa çıktı. Dur bir dakika şart.
İki mermi hakkını kullandın şu anda canım. Son üç mermin ve kaldı dört mermi. Ne düşünüyorsun ilk atışların hakkında babacığım? Biraz karavanacı mısın nesin acaba?
Birazcık çok kötü gitti.
Bekle bir saniye. Şu an hedefe odaklanıyoruz. Evet, heyecanla bekliyoruz. Oo, çok iyi.
Aa, bardak düz durdu.
Evet, bir de su doldur onun içine ateş ederek, tamamdır.
<laughs> Oha gitmedi, dur bir şey yanlışlık yaptım.
Oo, Alp işin çok zor tatlım. Bence sen kabul et, yenilgiyi kabul et canım.
Benim. <laughs> Seni vururum bak.
Vur bakayım, tam kameraya ateş edebilecek misin?
<laughs>
Oo, aferin, telefonu vurdun ama tam şuraya ateş etmeni istiyorum.
Vurdum.
Ha, bu hiledir ama. Evet, kaç hakkın kaldı? Daha atmana gerek yok. Tamam, sıra bende, al kamerayı.
Sana dolduruyorum. Dur bekle. Bir dakika bekle, sana doldurayım.
Kamerayı al canım, al.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şarjörümü doldurdum. üç mermi atış hakkım var. on tane var daha.
Şurada mermi.
Bakalım devirebilecek miyim?
Arkadaşlar eğer bir sürü like gelirse. Oha!
Hadi oğlum sen de düş.
<laughs>
Hallederiz. Mermimiz çok. Elektrik süpürgesi gibi. Tabii döndürmeyi unutmuşuz arkadaşlar.
Döndürmeyi unuttum. Eğer arkadaşlar çok arkadaşlar çok abone gelirse bu seriden gelecek, beraber belki sizden Nerf almaya gidebiliriz.
Sıkıntı yok. İkinci mermimiz. Evet, üç mermide.
Belki bu sefer tüfek olur, bilmiyorum.
Tatlım farkında mısın bilmiyorum ama üç mermide yedi bardağı yok ettim.
<laughs>
Daha dört mermim var. Bunu da kulağımın arkasına koyayım. Evet. Önce şu yatandan bir kurtulalım. Ben yatanları sevmem.
Yok artık, bu ne?
Yatanları sevmem canım.
Aa, sıfır mermisi kalmış.
üç mermi var canım.
Yerden aldın, yerden aldın.
Ne sıfır? Yedinci mermi.
Ha.
Evet, yatanları sevmem demiştim değil mi? Yatanları asla sevmem.
Aga tamam sen kazandın. Bunu baştan biliyoruz.
Bir saniye. Şunu da bir gömçüreyim.
Haha onu vuramazsan kaybediyorsun.
Evet, çok heyecanlı. Son mermim, son bardağım. Vurursam kazanıyorum. Vuramazsam...
bir iki üç başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi Alp ikinci şeyini değerlendiriyor, hakkını. İlkinde biliyorsunuz ben kazanmıştım. Evet, yine Alp'cim ıskaladı. Ateş etmeyi bilmiyor galiba.
Şimdi bak kim kimi ateş ediyormuş görürüz.
Yine ıskaladı. Değişik değişik ateşler yapıyor. Ha, başarılı bir atıştı. Ne kaldı? Alp'in şu an dört mermisi kaldı. iki, dört, altı bardağı kaldı. Alp'cim indirebilecek misin?
Bize göre kolay.
Evet. iki mermi, pardon üç mermi, dört bardak. Ama iki tanesi çok kolay. Üst üste bindikleri için ikisini aynı anda indirebilir. Beceremedi.
Çıkmadı.
Nereye çıkmadı? Sehpadan geri geldi. Sen kimi kandırıyorsun?
<laughs>
Kayıtlarda var aslanım.
Ya bak.
Sayılmıyor onlar, hadi.
Çıkmıyor.
Yerlerde sürünme hadi.
<laughs>
Hedefini bul, hedefini.
Dayanmazlık yaptım en son senin için. Boşa gitti. Oha! Şimdi bir daha
Sana bu işi öğretmem gerekiyor babacığım. Öğretmeden sen bu işi kazanamazsın.
Michael Jackson gibi atarım.
At hadi Michael Jackson gibi.
<laughs> Çok güzel.
Hı.
Bekle doldurayım. Bir tane daha kullanayım. Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor.
Tamam, videoyu kapatalım. Bir sana öğreteyim, sonra devam edeceğiz.
Evet, evet arkadaşlar. İçecek nerede? Ha, evet arkadaşlar kendimize bir içecek aldık.
Hava mı atıyorsun sen hiç?
<laughs> Hmm. En azından dur bakayım.
Reklam da yap bari de tam olsun.
Hmm. Sesi gelmiyor. Sesi geldi mi?
Demin geliyordu. Demek ki boşken geliyor.
Bakalım. Evet, boş geldi.
Bu sefer yapabileceğini düşünüyor musun Alpciğim?
Evet.
Bekle, zoom yapıyoruz şu an hedefe.
Evet, ben şöyle vurabiliyorum.
Tabii yaklaş yaklaş oğlum. Direkt git önünden at zaten. Yani şuna bakın. Televizyonu oradan atacağız dedik. Alp zaten oradan bir adım geride. Oo, bu iyiydi ama bu çok iyi bir atış değil, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
iki, dört, altı, yedi tane, hatta sekiz tanesi şu an hala masada. Bir tanesi, iki tanesi iç içe girmiş, görüyor musun?
Ne?
İki tanesi iç içe girmiş şurada.
<laughs> Evet. Dur şunları da dolduracağım.
Abi orada bir tane düştü değil mi?
Biraz daha düşüyor, şansına düştü.
<laughs> Şimdi kaç? bir, iki, üç, dört, beş. dört mermim var. Şu
Yapabilirsin.
yapamam.
Çok yukarıdan atıyorsun.
Son üç mermim. Bismillah. Bu sefer böyle atacağım. <laughs> Mermi atmayı ben birazcık öğreneceğim. Çalışacağım biraz yani. Evet. Çalışmam gerekiyor bu şey, konu üzerinde. İlk atışım neon sayesinde.
<laughs>
Yaptım. Demek ki bundan sonra neondan atış yapacağım. İnşallah telif yemeyiz baba. O kadar çok kişi reklam yaptık ki.
Ürün yerleştirme yaptık oğlum.
<laughs> Telif yemezsek ya.
Alpçim, bardakların birini ikisini iç içe çıkart.
Ne? Şunu unutmuşum, ben de arıyorum bardak nerede diyorum. O kötü olan da o zaten baba ya, hiç işe girmez. Şöyle ben dolduruyorum hemen mermilerimizi. Evet baba, ben alayım ben şeyi. Evet, başlıyoruz.
Attığın en iyi atıştı.
<laughs> Ben güç alıyoruz.
Hı, aferin.
<laughs> Çok kötü oldu. Daha güzel.
Pisliğini de videodaki herkes görmüş oldu bu arada.
<laughs> Geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Mermini çevir, mermini.
Ee, altıya. Burada niye üç tane var?
Bir tane eksik diye oğlum, bir daha atacaksın işte.
Hı. Evet.
Mermini çevir dedik.
Ne ben? Bu iyi.
Sanki bu sefer başaracaksın gibi.
Galiba. Ama bilmem, dört tane mermim var. E, hepsinde bir tane tutturursam olmayacak galiba. Son mermim. Üç. Ve son.
<laughs> Bu iyiydi. Bu sekmeseydi çok iyi olacak.
En öndeki bardağı vur, arkadaki iki taneye çarpsın, hepsini düşürsün. Git şu çaprazdan hedef al onu.
Nereden? Buradan.
Hı hı. En öndeki bardağı vur, tek olanı.
Aa, imkanı yok.
İmkanı var. Dur ben yapacağım onu. Sen gel.
Evet arkadaşlar, babam dedi ki şunların bir tanesini vuracağım, ikisi ölecek dedi.
Ne dediysek o. Aslan.
Bir tane kaldı canım.
O da öldü sen yani onu da. O kadar da artistik yapma. Bilarda gibi. Sana ne dedim? Birine vuracağım, üçünü.
Evet arkadaşlar, al baba, ben kapanışı yapıyorum. Evet arkadaşlar, daha birazdan bir video daha çekeceğiz. Bugün ikisinde, pardon üç videomuz var. Bugün bir tane daha çekeceğiz. Şimdi bunu montajlayacağız. Şimdi yatarken bir tane daha videomuz var hazırda, onu montajlayacağız. Ee, bir de şurada bir videomuz var, onu montajlayıp videolarımızı atacağız. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.